Hadi dedi arttırık oynayalım.
Ama hadi oynayalım.
Hadi dedi arttırık oynayalım.
Ay tamam oynayacağız. Atçılık oynayacağız. Siz çok mu seviyorsunuz onu?
Evet. Şu oynayalım.
Hayır dinozorlu oyun oynayalım.
Ay. Tamam madem o kadar çok seviyorsunuz. Ondan sonra babanız, dedeniz size kurban olsun. Siz isterseniz bunun beli sakıt olsa da oynar. Siz de ileride onları çocuklarınıza anlatırsınız, tamam mı? Ben dedemle, babamla hep atçılık oynardım dersiniz. Siz de kendi çocuklarınızla oynarsınız, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi. Ay, ay, yavaş yavaş ama. Sakın kimsecikler duymasın.
Hayır.
Aa, tamam tamam. Olur mu Sami'cim öyle şey? Bakın yeni atınız geldi. Anne geldi, babaanne geldi. Artık babaanne sizin atınız olacak, tamam mı?
Ha yok mu abişim?
Hayır.
Sen at değilsin, sen benim ceylanımsın.
Gerçek atmadı.
Hayır dinozor oyunu oynayalım.
Tamam, dinozor oynayalım benim canım kocam ya sen.
Ay yok, sen benim ceylanımsın.
Ah ya.
Olsun. Benim çocuklarım atçılık istiyorsa önemli değil.
Anne.
Ben oynarım. Olsun. Ay be. Ah.
No.
İleride anlatacağım zaman. Tamam mı? Dedem de babamla atçılık oynuyorduk diye. Tamam mı? Tamam, aferin.
Ah babası kıyamaz kızına, dedesi kıyamaz oğluna.
Bu pay anne ceza yazıyor.
Ah ya.
Ceylan.
Aa, sen ne iyi bir babasın.